Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün farklı bir açılış yapacağız arkadaşlar. Bugün şöyle bir sürpriz olsun. Toyzz Shop'tan aldık bunu. Farklı bir kart açılışı mı, sticker açılışı mı, ne açılışı olduğunu bu kutuyu açtıktan sonra göreceksiniz arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Hemen videoya bir like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yanımda oğlum Muhammed Selim var. Onu aldığım bir hediye. Onu böyle beraber açacağız. Aç bakalım Muhammed Selim, beğenecek misin?
Arkadaşlar kan hediyem gibi bir şey yani. Değil mi?
Karne hediyesinin yanına alınmış bir hediye.
Ama video çekeceğiz dedik.
Şöyle bakalım.
İlk bunları açalım, dur.
Dur, onları açmayalım hemen. Neymiş arkadaşlar bu? Hemen şöyle göstereyim. Minecraft kart koleksiyon defteri ya da ajandası gibi bir şey. Burada da sanırım kartları var. Minecraft'ın kartlarını açıyoruz arkadaşlar. Minecraft içerisinde sekiz kart var. Bunları Toyzz Shop'tan aldık arkadaşlar. Şurada fiyatı yazıyor. İçerisinde iki tane limited edition ve yirmi dört kart varmış ve koleksiyon dosyası olarak geçiyor. Bakalım nasıl bir koleksiyonmuş.
Yurt.
Minecraft kartlarının koleksiyonunu yapacağız. Muhammed Selim'le birlikte yapacağız arkadaşlar. Bir de unutmadan şunu söyleyeyim. Futbol kartlarının da koleksiyonunu da yapacağız arkadaşlar. Onu da aldım. Onu da göstereceğim ben size.
Bana ver, bana, bana.
Hadi aç bakalım Muhammed Selim. Kesme dosyayı bak. Oğlum burada açılış yeri var. Bak buradan açsana.
Ya sen buna mı bakacağız?
Bak buradan aç. Bak burada, burada açılış yeri var. Hadi sökerek aç bakayım.
O bir, iki, üç, dört, dört, beş.
Arkadaşlar ben de merak ediyorum. Minecraft, şöyle göstereyim. Minecraft kartları ve kart koleksiyonu dosyası. Çok merak ettim.
Arkadaşlar içinde de var.
İçinde ooo oo Muhammed Selim.
İçinde ooo, bu ne? Ben ben bunları aldım yani.
Ay çok güzel bir dosyaymış.
Baba şuna bak, renklere.
Ver bakayım ne, neler çıkmış.
Renklere bakın arkadaşlar.
Oo arkadaşlar, Minecraft severler. İnanılmaz kartlar. Limited edition arkadaşlar bu kartlar. Şöyle göstereyim. Kartlar çok güzel. Yaldır yaldır yanıyor.
Şöyle bir anlaşma yapalım mı? Bu dosya benim olsun.
Tamam.
Ben kendim biriktireyim.
Tamam, sen kendin biriktir.
Yeah.
Buradan ne çıktı? Dur bakalım mı?
Tamam.
Şöyle bir dosya arkadaşlar. Dur ben bir dosyayı göstereyim. Arkadaşlar şöyle, şöyle koyma yerleri var. Aa, ben bu dosyadan bir tane alayım da kendime Brawl Stars kartlarını koyayım Muhammed Selim. Çok güzel olmaz mı?
Ya ama bu benim değil mi?
Tamam, bunu bu senin artık.
Ben bunu
Arkadaşlar şöyle bir şey var içerisinde. Kart koleksiyonunu nasıl yapacağını falan e, anlatıyor. Bak Muhammed Selim burada koleksiyonla ilgili bilgiler veriyor. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Minecraft kart koleksiyonunda neler yapılır falan diye gösteriyor ama İngilizce tabii. Şöyle hemen şöyle yerine koyalım.
bu benim olsun.
Sonra hangi kartlar çıkacak bakacağız Muhammed Selim seninle. Şöyle bakalım neymiş. Oo Muhammed Selim.
Aa kedi, inek, en.
Dosya çıktı arkadaşlar içerisinden. Çok Minecraft bilen arkadaşlar ve Muhammed Selim için çok harika bir şey. Ve kart koleksiyoncusu olduğumuz için biz de Minecraft kartlarında koleksiyonunu yapmaya karar verdik.
Ama ben bir şey
Dur bak onları şöyle ilk başa koyalım.
ama ben bir şey diyeceğim de ortaya nasıl koyuyoruz?
Yani koyacağız onu, dur.
Ortaya koyulmuyor.
Ah bak şimdi böyle. Tamam mı? Şu şekil. Ortaya da konuluyor. Göstereceğim. Bak ortada da açık yerler var.
Ha böyle.
Şöyle. Hı?
E ama buraya
Göstereceğim dur. Şunu şöyle hemen bir koyalım arkadaşlar. Minecraft Limited Edition kartları şöyle bir koyalım. Hadi sen de koy.
arkadaşlar bakın şöyle şöyle yapınca parlıyor.
Evet bak şöyle şöyle bak ben gösteriyorum onları şu anda. Minecraft kart koleksiyonuna sizlerle birlikte başlıyoruz arkadaşlar. Bu koleksiyonun devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bu arada şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Aynı kartlardan çıkarsa, koleksiyona koyacağımız kartların aynılarından çıkarsa bunları ileride çekilişle göndeririz arkadaşlar.
Ben açıyorum. Ben açıyorum.
Şöyle gel böyle aç biraz. Heh. Aç bakalım. İçerisinden sekiz kart çıkıyor arkadaşlar. Şunların bir tanesi e, Toy Shop'ta yirmi beş lira. Yani sekiz kart yirmi beş lira.
Ben size teker teker arkadaşlar bu panda, sonra bu arı kovanı,
Şu da yüz on beş liraydı ama içerisinden kart çıkıyor. Dur şöyle göstereyim ben. Tamam. Bu arı kovanı.
bu panda,
Bir adet panda çıktı arkadaşlar.
bir kedi,
Bir tane kedi çıktı.
bir tane pasta,
Yalnız arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Kartlar efsane güzel. Yani aşırı kalın ve çok görüyorsunuz.
pasta.
Büyük ihtimal görüyorsunuz. Çok parlak ve çok güzel. Bu ne?
Söylemedim bunu. Pasta.
Bir tane pasta çıktı arkadaşlar.
Köylü evi.
Bir tane köylü evi çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Heh, bu da end kristali.
Köylü evi diyor. Bir tane Nether Star diyor. End kristali.
Ama end kristali.
End kristali çıktı arkadaşlar bir tane.
Bir tane
Minecraft kartlarının açılışını isteyenler lütfen like atıp kanala abone olun. Dediğim gibi arkadaşlar aynı kartlardan çıkarsa onları biriktirip.
bu ne?
Bu ne Muhammed sen? Bu, bu ne?
En, end ejderhası ama onun böyle resmi var ve mini giraffe yazıyor.
Ha, bak şurasında şöyle gizli bir resim var arkadaşlar.
Neden?
End ejderhasının. Bak burada üstünde gizli bir resim var, gördün mü?
Hı hı.
Gizli bir şey bu.
Arkadaşlar bu
Aa, Steve'in kartı çıktı.
zaten vardı bak. Onun daha güzeli var bizde, parlıyor.
Tamam. Şunlar ne? Ee, arkadaşlar burada kodlar falan çıktı.
Ama onları ben koyacağım.
Bunlar ne bilmiyorum. Bunları öğreneceğim. Burada kod falan çıktı.
Bunu nasıl koyacağım? Böyle mi?
Bunları evet bak öyle değil. Böyle koyacağım. Burada kartların diziliş şekilleri var aslında da. Muhammed Selim şunları daha sonra seninle inceleyelim. Bunlar yabancı dil yazılmış çünkü. İngilizce. Ee, bak burada hayvanları biriktireceğin şeyler var. Mesela Steve'in falan hayvanları gibi hayvanları birlik, biriktireceğin özel, yani bu şekilde biriktir diye Mob Player Cards diye böyle biriktireceğin özel şeyler var. Bir de numaraları var sanırım.
Tamam da ortaya nasıl koyacağım ben bunları?
Ben göstereceğim dedim ya oğlum bak.
Ben bu ejderhayı çok
Bak. Ortaya koyma şekli. Bak burada arkada cebi var. Böyle koyuyorsun. Gördün mü ortaya?
Ben bu ejderhayı var ya çok sevdim. Nasıl yapmışlar?
Hemen diğerlerini açalım mı?
Dur dur bunları koyalım da.
Onları koyalım mı? Tamam. Onları koyalım, öyle açalım o zaman.
Hı hı.
Arkaya açalım. Hoppa.
Şunu da koyalım. Arkadaşlar Minecraft kart koleksiyonunu böylelikle sizlerle birlikte başlatmış olduk. Arkalı önünü de koyabilirsin Muhammed Selim. Şöyle de koyabilirsin.
Güzel.
Ama şimdilik böyle koyalım. Daha sonra yer kalmazsa öyle yaparız. Tamam mı?
O zaman bunu da sen aç.
Tamam, onu da ben açayım. Bakalım bana ne çıkacak arkadaşlar. Bence hayvanları bir yerde biriktirelim. Kedi, panda falan diye. Daha sonra ayarlayalım onu.
Aa, ama bunlar
Tamam mı? Bak burada numaralar var.
ama iki tane hayvan var.
Evet arkadaşlar bir tane de ben açıyorum minecraft kartlarını. Bakalım kaç kişi sevecek, çok merak ediyorum.
O zaman
Muhammed Selim'le birlikte şu Minecraft kartlarını açıyor.
bir dakika.
Oo, Muhammed Selim neler çıkardım.
Bak şöyle bir şey diyor. Bakın bir. Şöyle diyor ki diyor bak ben şöyle anladım.
Evet, bunları öğrenelim. Burada heh.
Burada gece işareti olduğuna göre ve burada parladığına göre Creeper'lar gece parlıyormuş.
Hmm. Al al.
Ama tabii onu bulmamız lazım.
Bu ne Muhammed Selim? Bu ne?
Gast.
Gaz çıktı arkadaşlar bir tane. Muhammed Selim'den Minecraft öğreniyor. Bu ne?
Ee, yağmalayıcı.
Yağmalayıcı. Arkadaşlar bir tane de böyle. Muhammed Selim'in bilgisine güveniyorum arkadaşlar. Ben çok Minecraft bilmiyorum, onu söyleyeyim. Aa, Creeper. Bunu biliyorum.
<laughs>
<laughs> Bir tane Creeper çıkardım bak.
Aa, o gece parlayacak kesinlikle.
Gördün mü? Bilmiyorum. Bir tane Creeper çıkardım arkadaşlar. Aa Muhammed Selim bak portal çıkardım.
En en
Aa bir tane ne çıkardım bak.
ha, tarla.
Tarla çıkardım arkadaşlar bir tane de. Tarla kartı. Aa bunda da var Muhammed Selim o. Aa Muhammed Selim bence var ya bu. Bak gece parlıyor bu kart. Karanlıkta şurası parlıyor bence bak.
Ha anladım bak.
Bak şurası fosforlu. Tamam mı?
Şimdi bu beyazlık var ya.
Hı hı.
Burada da beyazlık var değil mi?
Evet.
E demek şu anlamına geliyor. Bu bura bu zombi yüzü var ya.
Hı hı.
Bu zombi yüzü akşam parlıyor, geceleri şu zombi parlıyor.
Olabilir.
Çünkü bak böyle yazıyor.
Deneyeceğiz. Deneyeceğiz. Aa Muhammed Selim bak böyle bir kart çıktı.
Hı.
Arkadaşlar bir tane de böyle bir kart çıkardım. Running Portal, e, Creeper, Ghost, e, yağmalı, yağmalayıcı ve bir tane de K, şey, tarla çıkardım arkadaşlar.
Şöyle hayvan, zombi hayvan yerine koyacağım.
Bunlar da benim çıkardıklarım. Sen ne yapıyorsun?
Ya ben bunları yerleştireceğim.
Burayı niye söktün? Şu en başı.
Nasıl? Orayı sen çok bilmiyorsun.
Ha, şu, tamam o zaman geri koyayım. Dur.
Şimdi de sıra bende değil mi?
Arkadaşlar nasıl buldunuz bu bu koleksiyon dosyası ve kartlar şeyde satılıyor arkadaşlar. Toy Shop'ta satılıyor. Biz bunu Toy Shop'tan aldık. Onu söyleyeyim.
Ben açacağım. Ben, sıra bende.
Buradaki kodları da deneyeceğim Muhammed Selim. Bunun, buradaki kodlar sanırım yüzde on indirim falan uyguluyor ee, Minecraft'taki şeylere. Şöyle bir tanesini göstereyim, siz deneyin istiyorsanız arkadaşlar. Evet bakalım Muhammed Selim de çıkardı.
Kutup ayısı.
Bir şöyle ben yakından göstereyim. Sen, sen göster bana ver.
Kutup ayısı.
Bir tane kutup ayısı çıktı arkadaşlar Muhammed Selim'e.
Şu şeydi ta, e, maden fırını.
Bakayım başka ne çıkardın? Bir maden fırını çıkardı. Şöyle göstereyim. Minecraft'ta ben bunu biliyorum ha.
Ender Dragon.
Fireball, Dragon Fireball diyor. Ender Dragon diyor.
Ha, onun attığı şey galiba.
Bilmiyorum. Dragon Fire. Ha, Dragon'un attığı şey değil mi bu? Kazanmış galiba arkadaşlar. Çok bilmiyorum.
Bu at zırhı ama elmastan.
Aha, elmas at zırhı arkadaşlar. Horse Armor diye zaten yazıyor. Şöyle gösterelim.
Köylü evi ama kardan.
Aa, bu şey değil mi? Köylü.
Köylü evi ama kar, kardan.
Kardan köylü eviymiş arkadaşlar. Bu buzullarda olan köylü evi değil mi?
Bu mavi kuzu.
Bak bu da Muhammed Selim. Bu da gece parlayanlardan.
Evet.
Bu da kuzu.
Yine kod, kod çıktı ve son olarak bir tane daha kod.
Tamam. Kod, kodlar dursun artık. Ha, bir tane de arkadaşlar şöyle yine e, gümüş tarzlı bir koyun çıktı. Minecraftçı Muhammed Selim'in Minecraft kartları burada. Bir tane de ben açayım onu.
Çünkü sıra sende.
Sen, sen takı ver. Yaparız onu. Koleksiyonu sonra yaparız. En son halini gösteririz. Ben kartları göstereyim. Tamam. Açılacak bir, bir paket mi kaldı? Oo, daha iki paket var. Oha.
Oo, üç paket var.
Evet. Şunu da açıyorum şu an ben. Arkadaşlar bir paket daha açıyorum Minecraft'ta. Bu koleksiyonda Muhammed Selim'e yapacağız arkadaşlar. Aa, bir tane daha sheep çıktı.
Senin Brawl Stars.
Muhammed Selim. Bir koyun daha çıktı. Gençler bak, bu koyunu ayırıyorum. Ben size bunu e, çekilişle vereceğim. Tamam mı? Ondan bir tane daha var çünkü. Bir kod daha çıktı.
Tamam. Ya ama ya neyse olsun.
Tamam. Aynı olanları çekilişle vereceğim gençler. Ve like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu ne? Ya Muhammed Selim bir tane daha parlayan çıktı.
Bakayım.
O senin hayalet var ya, sanırım o parlayan.
Aa, bu parlayan. Oo, bu güzel.
Arkadaşlar bunu görüyor musunuz? Şöyle detaylı gösterebiliyor muyum ben size? Şöyle üzerinde bir şey var ya, bunu ben gece karanlıkta bakacağım, deneyeceğim arkadaşlar. Büyük ihtimal parlıyordur.
Bu gece. Bu gece.
Tamam, bu gece deneriz.
Oo.
Ve bir tane Nether Star çıktı Muhammed Selim, bak yıldız. Nether yıldızı arkadaşlar.
Aa.
Şöyle Nether Star çıktı. Onu göstereyim size. Bir tane yine köylü evi çıktı Muhammed Selim, bundan vardı. Bunu da ayıralım. Çekilişle verelim.
Hayır.
Bakalım şöyle tutayım dur. Bakalım bir tane daha ne çıkıyor arkadaşlar. Aa Muhammed Selim saat değil mi bu?
Ha.
Saat çıkardım arkadaşlar.
Pusula pusula.
Pusula pardon. Pusula çıkardım bir tane.
Ay pusula değil saat.
Saat işte bu ya. Ne Allah Allah, sen de beni kandırıyorsun.
İyi iyi iyi. Kandırıyorum seni.
Bir tane dropper çıkardım arkadaşlar. Muhammed Selim bak. Dropper çıkardım arkadaşlar bir tane.
Kutup ayısı.
Bakalım başka ne çıkaracağım. Oo, Muhammed Selim bunu görmesin.
Bakayım.
Arkadaşlar ne bu?
Ender.
Enderman'le Ender Dragon mu?
Hı hı.
Aa, nereden biliyorum? Bak az çok biliyorum ben de yani.
Çünkü yazıyor.
Evet, daha yazmıyor. Bu ne? Bunu bilmiyorum ama.
Bakayım.
Aa, bu şey değil mi? Stand, askı standı. Ne standı bu?
Ee, büyük standı.
Büyü standıymış. Bilmiyorum, öyle diyor. Doğru.
Üstünde iksir var, görmüyor musun?
Ha, olabilir.
Olabilir oğlum. Tamam. Hadi bakalım bunları da açalım gençler. Bunlardan ne çıkacak? Minecraft kartlarını açmaya devam ediyoruz. Devam ki. Minecraft şöyle göstereyim gençler. Minecraft kartlarını açmaya devam. Hemen e, bir kutu daha var. Onda bu, bu ne Muhammed Selim?
Bakayım.
Köy, Steve'le köylü kavga ediyor.
Hay, ay, hayır.
Köylü değil mi o?
Bu Steve, bu yağmacı, bu da zombi.
Kim? Bu da mı yağmacı?
Hı hı.
Ha, tamam. Aa, bu bununla aynı. Tamam evet yağmacı. Al. Bunu da al. Bir tane daha yağmacı çıkardım Muhammed Selim sana. Bak.
Bakayım.
Aa Muhammed Selim senin en sevdiğin ve beni Minecraft oynarken sinir ettiğin, tavuklarımı çaldığın şeyi buldum.
Tilki mi?
Tavuk. <laughs> Sinir ediyordu arkadaşlar Muhammed Selim. Evimi tavukla dolduruyordu. Bir tane fırın buldum Muhammed Selim bak. Oo. Muhammed Selim ne buldum?
Ne buldun?
Ne buldum ne buldum? End City.
Ne buldun?
End City buldum bir tane.
Ama kork.
Soul Sand diye bir şey buldum Muhammed Selim. Bunu bilmiyorum. Sen biliyorsun.
Bakayım. Aa, bu nedir?
Nedir mi bu?
Hı.
Ee, bu neymiş? Hemen bir tane daha parlak bir kart çıktı. Aa bu şey değil mi?
Bakayım.
Bir, bir yaratık vardı.
İskeleti.
O is, is, ismini onu, duymuştum ama unuttum.
Ay nedir is Nedir iskeletinin kafası ama burada Wither var.
Tamam bir tane de yine bir tane kod çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle bir şey, burada Nether iskeletin kafası var ama yani Wither'ın da şey.
Şu karanlık kısım parlıyor sanırım. Aa Muhammed Selim bu çok, bu kart da çok güzelmiş ha.
Bakayım, bakayım.
Bak.
Oo, bu da bunu insan bunu insan
Bak bu kart da çok güzelmiş gençler. Son bir paket kaldı arkadaşlar. Bunu da açtıktan sonra ben size koleksiyonun, Muhammed Selim'in dizdiği koleksiyonun son halini göstereceğim. Onu söyleyeyim ben size. Oo ne çıktı Muhammed Selim.
Ne?
Ne çıktı arkadaşlar? Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum. Enderman çıktı direkt. Muhammed Selim direkt Enderman çıktı.
Oho!
Şöyle bir indirim kartı çıktı. Şöyle arkasını mı dönüyor? Oo kitap buldum. Muhammed Selim kitap buldum.
Aa,
Bak.
kitap.
Arkadaşlar şöyle bir de kitap buldum. Kart koleksiyonunda. Bayağı farklı. Aa bundan bir tane daha çıkmıştı. Gençler bundan bir tane daha çıktı. Bunu da koleksiyona ekliyorum. Aa Muhammed Selim'in yine en sevdiği şey çıktı arkadaşlar.
Bakayım, bakayım, bakayım.
Oyunlarda yapmaya çalıştığı şey sürekli.
Elma. Yo, ben onu yapmaya çalışmıyorum.
Elmas armor. Ne, ne yapmaya çalışıyorsun?
Nedir artık?
Aa bu bak bu da çok güzel. Ender Dragon buldum Muhammed Selim.
Vay canına.
Arkadaşlar bir adet de Ender Dragon buldum. Aa bu şey değil mi?
Ne? Yağmacıların evi.
Ev buldum arkadaşlar. Bir tane yağmacıların evi. Bu kuleye çıkınca bizi öldürüyorlardı değil mi? Sanki biz buna çıkmıştık.
Hı hı.
Bizi öldürmüşlerdi.
Çıktık çıktık biz ya.
Ee, ve Muhammed Selim bunu çok seviyorsun biliyorum. Buna da itiraz etme. Hayır deme.
Bakayım.
Çünkü senin gıcıklık yapmayı ve insanları sinir etmeyi en çok sevdiğin şey. T N T çıktı. Milletin evini patlatıyor arkadaşlar. Aa bu da şey değil mi? Muhammed Selim golem.
Bakayım.
Bu köylü.
Ya köylü mü? Hayır, şu şeyi diyorum, hayalet şeklini diyorum. Ha, o da köylü, doğru. Ha şey. Yok lan, tüccar değil mi bu? Köylü mü bu?
Ya köylü.
Bir şey satan tüccar vardı ya, o değil mi?
Ne o değil.
O değil mi? Tamam, o değilmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu burada durduruyorum ve koleksiyonun son halini göstereceğim ben size. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hemen bu e, koleksiyonun son halini görmek isteyenler videoda devam etsinler. Sizleri seviyorum.
Babam videoyu çekti. Ben de o sırada yani videolar ararken YouTube'dan ben de o sırada bunu düzenledim. Şimdi size göstereyim. Buraya insanları koydum. Bu arkadan gözüktüğü için bunu saymayın.
Hmm. Arkadaşlar bu Muhammed Selim'in yaptığı kart koleksiyonu nasıl dizayn ettiğini gösteriyor şu anda size.
Evet. Arkadaşlar buraya hayvanları koydum. Bu da arkaları.
Burada aa, neler var? Bak buraya bütün hayvanları koydun.
Evet.
Panda, kedi falan diye buraya hayvanları koydun.
Koydum. Evet.
Tamam.
Buraya canavarları koydum. Bu eşyayı yanlış yere koymuşum.
Tamam.
Onu alayım da.
Ah, bunu başka yere koyarız.
Evet. Bu kalsın elimizde.
Buraya ne koydun?
Buraya yani canavarları yine koydum.
Tamam.
Şimdi
Burada tarlalar var.
evet, buraya ev ev gibi yerleri koydum.
Ev. Tamam. Buraya ha eşyaları koydum buraya.
Eşyaların yerine hemen şuraya bir dakika.
Hemen dur, yardımcı olayım ben sana. Tamam. Buraya ne koydun?
Buraya işte böyle eşyaları koydum.
Çok iyi.
Heh, bu buraya da bunları koydum.
Burada da kıyafetler, armorlar var arkadaşlar.
Evet.
Buraya da armorları koymuş. Buraya buraya da yemekleri koydun.
Buraya da yemekleri koydum.
Arkadaşlar dosya çok büyük. Daha koyacak çok yer var. Öyle söyleyeyim ben size. Hani yüz on beş lira dosya ama cidden bayağı bir kart alıyor. Ve kartlar da çok çok güzel. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Muhammed Selim'in kart koleksiyonunu takip etmek isteyenler videoya like atmayı ve yorumlara yazmayı unutmasınlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi bu kartlar böyle parlıyor, değil mi? Ama ben bunlar da böyle şeyler var. Bunların gece ya da akşam olacağını düşünüyorum. Şu an gece zaten.
Şunu şunu ge-, e, dene, deneyelim, tamam mı? Karanlıkta deneyeceğiz arkadaşlar.
Tamam.
Bu parlıyor mu?
Arkadaşlar neden şöyle bir şey yapmışlar ben anlamadım. Burada güzel kartları ilkten veriyorlar, sonra kötü kartlar çıkartıyorlar.
Bunlar oğlum, bunlar limited edition. Bunları almak için ekstra para veriyorsun. Ya özel kartlardan alıyorsun ya da dosyaların içinden çıkıyor. Bunlar özel kartlar. Çok özel kartlar.
E tamam da biz para vermeden nasıl bunlar çıktı?
O yüzden. Dosyayı aldık ya, dosyanın içinden çıktı. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.